Yaban mersini göz için dünyada en etkili bitki. Kim diyor? Paris Üniversitesi Tıp Fakültesinden Profesör Doktor Robert Benefica ve Michael Robert tarafından yapılan çalışmalar sonucunda gözün içerisindeki retinada, retina delinmesi, retina çökmesi, retina incelmesine karşı etkili olduğu, gözü beslediği belgelenmiştir. Profesör Doktor Robert Benefica, Michael Robert, Paris Üniversitesi Tıp Fakültesi. Göz doktoru Almanya'da Husiman şeker hastalığı nedeniyle ortaya çıkan retina bozukluklarını tedavi ettiğini belgelemiştir falan filan. Bağırsaklar için de çok çok önemli. Yaban mersiniyle ilgili vatandaşın biri bana geldi. 21-22 yaşlarında doktora gitmiş. Retinada incelme var, retinada delik var, retinada çökme var. 3-4 ay sonra kör olacaksın. Körler okuluna git, kayıt ol, şimdiden hazırlan demiş. Adam geldi burada ağlıyor. Allah var, sorun yok. Tabiatta, doğada her şeyi yaratan vermiş. Bizim işimiz araştırmak. Sabret, zamanı biraz zaman yaban mersini ve seti kullan dedim. Panik yok dedim. Ağlamana gerek yok, üzülmene gerek yok. Adam bitmiş. 6 hafta kullandı. Gitti doktora. Retinada delik yok, çökme yok, incelme yok, her şey normal. Doktor şaşırmış kalmış. Nasıl olur mu? Demiş ki Gökçek ürünleri kullanıyor. Burada bir sürü yorum var. Yaban mersini, Vasculum myrtillus. PubMed'e yaz bak. Bana inanmayanlar olabilir. Tanımayanlar inanmayabilir. Tanıyanlar bilir beni. 700 klinik araştırması var diyor. 700 üniversite tarafından klinik araştırması yapılmış. Yapılan araştırmalarda antidiyabetik yani şekere karşı etkili olduğu belgelenmiş. Tabii tabii. Yaban mersini diyabete karşı yeni bir çalışma. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed. Vasculum myrtillus. Glokom. Gözün şeklinin deformasyonunu, göz basıncı. Şimdi insan gözünü elmaya benzetelim. İçerideki deformasyondan dolayı şekli bozulursa armut gibi olur. Glokom olur. Basınç oluşur. Almanya'da ben de silindir hastalığı yaşadım. Silindir dedi doktor. Gözünde silindir var. Silindir nedir dedim. Glokom gibi bir şey. Niye? Gözün deforme olmuş. Ne olacak? Tedavisi yok. 10.000 kişide bir kişi de olur. O da sende var. İyi dedim. Hadi bakalım. Limsa. Eski ismi iksir. 6 ay içtikten sonra tekrar doktora gittim. 6 ay. Ben sabırlı adamım. Doktor muayene etti, bir şey yok dedi. Nasıl bir şey yok dedim. Bir şey yok dedi. Bunlar yanlış yapmış herhalde dedi. Karıştırmış dosyaları dedi. Dosyalarımı karıştırdınız, bu adamda silindir vardı. Hiçbir şey gözükmüyor dedi. Koşuşturuyorlar, koşturuyorlar. Ben de güldüm. Niye gülüyorsun dedi. Ben dedim tedavi ettim kendimi. Nasıl tedavi ettin? İksirle. İksir nedir? İşte birleşimde çok yoğun sarımsak var, zencefil var, karanfil var, zerdeçal var, alış var vesaire vesaire vesaire. Ha iyi o zaman gidebilirsin. İlk öyle denedim kaç yıl önce. 40 yıl olmadan. 35 yıl. Efendim birleşimindeki fenolik bileşikler nörodejeneratif yani sinirsel bozuklukları tamir ediyor. Antioksidan, prosiyanidinler, la ilahe illallah Muhammed Resulullah. Gözdeki siler kasların güçlendiriyor, gözü besliyor vesaire vesaire. Yani isteyen bakabilir yüzlerce klinik yaban mersini göz için.